Proje yöneticileri, takım üyelerinin gözden geçirmesi ve görüntülemesi için kolayca çizimleri yükleyip depolayabilir. Çizimleri projenin kontrol panelinden çizim yükleye tıklayarak ya da sol taraftaki gezinme çubuğundan çizimlere tıklayarak doğrudan yükleyebilirsiniz. Henüz hiç çizim yüklemediyseniz çizimler sayfasında iki yükleme seçeneği olacak. Çizim yükleye tıklayarak dosya gezgininizden dosya seçebilirsiniz. İçe aktarma çizimlerine tıklayarak entegre ettiğiniz uygulamaların birinden yüklemeyi seçebilir veya stüdyo projelerinden yükleyebilirsiniz. Stüdyodan seçerseniz Bluebeam kimliğinizle ilişkili stüdyo projelerinin bir listesi görünecek. Bluebeam Cloud projenize içe aktarmak istediğiniz dosya ve klasörleri seçebilirsiniz. Seçimlerinizi yaptıktan sonra ekranınızın sağ üst köşesinde Seçimi onaylaya tıklayın. Belgeleriniz yüklenmeye başlayacak ve ekranınızın altında ve e-postanızda bir bildirim alacaksınız. İşlem tamamlandığında çizimlerinizi yüklemeyi tamamlamak için durum sütununun altında incelemeye hazırı tıklayın. Burada yüklenen belgeler hakkında bilgi gözden geçirebilir ve değişiklik yapabilirsiniz. Plan numarası, başlık, disiplin, yayın tarihini değiştirebilir ve revizyon yorumları ekleyebilirsiniz. Değişiklik yapmayı bitirdiğinizde takımınızla paylaşmak istediğiniz belgeleri seçin, sonra yayınlaya tıklayın. Çizimler yayınlandığında bir admin tarafından işaretlenmeye ve görüntülenmeye hazır hale gelirler. Yayınlanmamış çizimler hala çizimlerde depolanır, ancak yalnızca onları yükleyen admin tarafından görülebilir. Takımınız yayınlanan çizimleri çizimler sayfasından veya en son 5 yüklemeyi gösteren proje kontrol paneline giderek görüntüleyebilir.